Merhaba arkadaşlar, ben leaflook ve bugün Ben vs Leaf'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sosyal medya hesaplarımdan Instagram, Snapchat, Facebook, YouTube, Twitter, Ben vs Leaf hashtag'i altında gelen challenge'larınızı, sorularınızı aldım ve bu videoya koydum. <laughs> Ben vs Leaf hashtag ile bana siz de sorularınızı, challenge'larınızı gönderebilirsiniz. Şimdi ilk challenge'ımıza bakıyoruz. İlk olarak bana çok fazla gelmişti fakat ben çok bunu takmamıştım çünkü yani yapamayacağımı düşünmüştüm. İlk olarak demişler ki amuda kalkarak su iç. Hadi deneyelim bakalım.
Göstereyim hemen. Şöyle.
Bir bardak.
Evet.
Tamam, ben elimi nasıl bırakacağım? Elimi nasıl bırakacağım?
Bilmiyorum artık, o sende.
Gülme.
<laughs> Güzel güzel. Acı çekiyor bana.
Kafam acı. Burnuma her yerime kaçtı.
Hayırlı işler.
Burnuma çok kaçtı ya.
O tipe bak, aradaki kızardı.
Ya. Onu kim önerdiyse onu da.
Oğlum beraber ekmek.
Artık su mukuslu oldu. Sümüklerim kaçtı içine. Şunu şöyle. İkinci olarak da yine bir şarkı çevirisi gelmiş. Şu an neden gülüyorum diye sorarsanız şurada bir şey var, tamam mı? Beni güldürüyor belki. Yine bir şarkı çevirisi gelmiş. Ankara'nın bağlarını İspanyolca yap demiş, biliyorsunuz. <laughs> Bu ne amına koyayım? <laughs> Yani tamam, şarkı çeviriyi çok sevdiniz fakat cılkını çıkartıyorsunuz. Neyse, bunu da yapalım bakalım. Zaten bu için de olmuş. Vienedos en Ankara doblasmos formas curvadas. Con eserto no se puedo manejar las armas antiguos hebreos. Vienedos en Ankara doblasmos formas curvadas. Con eserto no se puedo manejar las armas antiguos hebreos. Abi evde 31 çek, mastürbasyon yap, bunu videoya çek falan filan demişler. Çok saçma fakat çok fazla geldiği için tamam, bunu da yapıyorum. Dördüncü ve son olarak da birisi demiş ki eline bir çekiç al ve ilk gördüğün, ama yani bu birazcık zor olacak, İlk gördüğün elektronik nesneyi kır demiş. Ben kullanmadığım elektronik bir nesneyi kırabilirim. <laughs> Kullandığımı kıramam. Bunlar pahalı şeyler arkadaşlar. Ya bunları babanız almıyor. <laughs> Ben alıyorum. <laughs> Tamam, kullanmadığım tabletim var. Onu kıracağım. Şurasıyla geliyor.
Siktir kırılmadı lan. <laughs>
Vay amına.
Bayağı geliyor.
Aha.
Evet. Bayağı amına koydum bunu. Amına koydum.
Çevir bir daha bak.
Ne?
Arkasına vur bir de.
Bunlar arasında. Abi yemin ediyorum var ya, üretilmiş en sağlam tablet. Yarım saattir vuruyorum kırılmıyor. <laughs>
Aha.
Amına koydum işte. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.